Türkmen İçin programının yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi yirminci numara, yirminci sıra adayı Metin Hüsamettin Mustafa stüdyoda bizlerle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Kendinizi seyircilerimize biraz tanıtır mısınız?
Memnuniyetle. Ben avukat Metin Hüsamettin Mustafa, Kerkük bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. Kerkük Mahkemesi'nde avukatlık yapıram. beş binin üzerinde mürafaa görmüşüm. Binlerce davalara girmişim. Her türlü mahkemelerde, her türlü devlet dairelerinde çalışmışım. Bu müracaat olsun, milletin davaları olsun. Onun için ben bu milletin bir evladıyım ve ben bu millet için kendimi aday gösterdim. Çünkü milletin derdini, milletin sıkıntısını, milletin çektiği muanatı çok iyi bilirim. İçlerindeyim, dairelerde görürüm neler olur. Onun için ben bir avukat olarak da bu sıkıntıların giderme yollarını çok iyi bildiğim için kanunen, onun için kendimi aday gösterdim. Milletim için, Kerkük'üm için.
Önümüzde önemli bir seçim var. Parlamento seçimleri. Siz de bu parlamento seçimlerinde adaysınız.
Tabii. Evet.
Parlamento seçimleri Türkmenler için neden önemlidir?
Aa, çok önemlidir. Neden önemlidir sorarsanız, e, biz ilk önce bir vücut ispat etmek zorundayız. Irak'ta biz de varız. Irak'ın yüzde onuna yakın yüzde onu Türkmenlerdir. Onun için ne kadar fazla aday, ne kadar fazla milletvekili gönderirse oraya, o kadar çok hak ve hukuk alabilir. Bir iki kişi belki bir şeyler yapabilirler ama yani mutlaka dört beş kişi kimin yapabilmezler. Ve özellikle bizim sıkıntımız hardadır. Hiçbir zaman bir kanuni, bir kanun adamını biz yetirebilmedik oraya. Nedense bunu biraz daha açıklaması ben yapayım. Milletimiz hepsi bunu duysun, eşitsin. Çok önemli bir konudur. Neden Türkmenler için bu kadar önemlidir parlamento seçimleri? Devlete bir kanun, devlet bir kanun çıkartmak istediği zaman ilk önce o kanun herhangi bir vüzareden gelipse, herhangi mesela parlamentodan gelipse, o kanun ilk önce Lücnel Kanuniye'ye gelir. Benim orada adamım yok ise Lücnel Kanuniye'de ben çok şeyler kaybettim baştan hemen. Neden? Benim Arap kardeşim, Arap Sünni kardeşim bir milletvekili var orada. Arap Sünni şey, Arap Şia kardeşimin bir milletvekili var orada. Kürt kardeşlerimin milletvekili var orada. Bir kanun yazıldığı zaman Lücnel Kanuniye'de onlar herkes istediğine göre yazacaktı ve milletinin çıkarına, faydasına göre. Benim adamım yoktu orada Lücnel Kanuniye içinde desin dur arkadaş dur. Sen de istediği kimin yapırsa eğer ben de senin kimin bir uzuyam. Benim de arkamda koskoca bir Türkmen milleti var. Ben de milletimin hakkını isterim. Onun için o kanunda eğer bizim Lücnel Kanuniye'de adamımız yok ise biz çok şeyler kaybederiz. Onun için her zaman diyoruz, bakın iki bin beşten şu ana kadar bir kanuni yetirebilmedik. Orada diğer siyasetçiyle herhangi bir e, milletvekilimiz esas bir siyasetçi ise onunla işbirliği içerisinde kanunlarda söz sahibi olağın. Desin arkadaş dur ben de isterim bu madde böyle olsun çünkü sen de uduysan ben de uduyam. O zaman biz çok şeyleri kazanırız. Eğer bu Türkmen milleti üç, dört, beş milletvekili gönderirse ve özellikle de altını çizerek deyirəm, şarttı bir kanunimiz de Lücnel Kanuniye'de olsun ki hatta her şey ne olup ne bitip onlardan haber olsun.
Ki avukatların bu görevlerde güzel bilgiler var, faydalı bilgiler var.
Mutlaka.
Bu bilgiler Türkmen milletine nasıl yarar?
Mutlaka. E şimdi nasıl yarar? Bakın e, bizde bir şey var. Biz, e, geçen kanun çıktı. Geçen kanun çıktı. Bu koyduğun arazi ziraiye malında. Lücnel Kanuniye'de ve mesela bu bir lücne teşkil olmuştu. Umum Müttehide'ye kadar var idi. Bunların içinde bir kanuni olsaydı çok şey değiştirebilirdi. Yani neden değiştirebilirdi? Bize gösteripler değiller, kanunda çıkarttılar. Hem yer verecekler bu yerlerimizi alanlara hem de para verecekler. Ve paranı da neden edipler? Petrodolardan. E peki petrodolar vaktinde gerçek bir kanunla olmamıştı. Ama hala tamam kanuna olabilir döndü ama aktif olmayıp. Biz bunu Kerkük'ün petrodolarını bir avukat orada olsaydı orada çok farklı bir şey olurdu. Ki arkadaş sen niçin bu para maddesini koysan? Yer yere. Çünkü bizde bir şey var kanunda diğer ma buniye ala batıl fehuve batıl. Sen hem yerimi döndürmek için hem ona yer ve hem para versen o zaman bu hayatta bu kanun yürürlüğe geçmez. Çünkü devlet diyor o kadar imkanım yoktu. E o zaman benim yerlerim gene kaldı. Ve indi de deyirəm o daha mesela bir kanuni olsa orada Vüzaret Difa o daha yerlerini bizim Türkmenlerin yerleri alınıptı, istimlak olunuptu yıllardır. İndi Vüzaret Difa istir onu müntesiplerine ifraz etsin.
Versin hangi kanuna göre, hangi karara göre? Eski karar Saddam Hüseyin eski zamanın kararı iki yüz yirmi iki üzerine. Ama bizde indi bu kanun çıktı. Kanun üç lisenet iki bin yirmi beş. E o kararı ilga edir. Ama bu kanun hala tef'il olmadığı için o kanun geçerlidir, ona göre edirler. Bir kanuni orada olsa, meclis nuvabın içinde olsa kalkıp durar ve istediği gibi bu kanunları yazar, kanuni bir şekilde bütün tuanatını yapar, durdurar ve milletimize zarar gelmesin. Hatta milletin artık yani bir, bir mustalahla diyeyim, koskoca Türkmen milletinin muhamisi olacak orada. Nece indi biz burada mahkemede muhamiyik, dururuz cinayette, bidaada, ahval şahsiyede, istinafta mürafaamız edirik, davaları oturuq. Orada da aynı şekilde muhamiliğimizi edeceğiz. Ama milletimiz için lütfen milletimiz bunu iyi anlasın. Bir siyasinin yanında gerek bir avukat da çıksın. Bir avukat çıkmadan çok şeyler kaybederiz. Bunu milletimize açıklamak istedim. Sağ olasın.
Peki. Ee, Birleşik Irak Türkmenler Cephesi listesine adaysınız.
Tabii.
Birleşik Irak Türkmenler Cephesi listesine aday olmağınız, niye aday oldunuz?
İlk önce bunu belirtmek isterim. Birleşik Irak Türkmenler Cephesi listesinin adayı olmaktan çok büyük onur ve şeref duyarım. Çünkü dört milyon, dört buçuk milyon Türkmen arasında ilk yirmi dörde ve ilk yirmiye girmek bu benim için büyük bir onurdur. Ve bütün mesullerimize, yetkililerimize sonsuz şükranlarımı sunarım. Adaylığım sebebi neydi? Ben kendimi aday gösterdim. Hak ve hukuklarımızı geri almak için. Şimdi biz çok haklarımız gidipti. Bu hakları geri almak için kanunun üstünlüğünü kullanarak kanuni bir şekilde haklarımızı tekrar geri almak için. İkincisi, çocuklarımız ve torunlarımızın geleceği için. Yani biz maşallah büyük olduk.
Uzun ömürler.
Artık özümüzü düşünmürük. Uşaqlarımız ve uşaqlarımızın uşaqları ve gelecekteki neslimizi düşünürük. Biz eğer iyi çalışmazsak, çocuklarımızın, torunlarımızın müstakbalini garanti altına almazsak, artık bizim orada vücut meselesi çok önem taşır bizim için ve biz çok şeyler kaybederiz. Ve bir daha her zaman bunu her yerde ben söylerim. Biz Türkmenler tam bir milliyetçi çizgisi içinde her zaman yüzyıllardır milliyetçiliğimizi koruruz ve bu yolda gidirik. Nitekim bizim büyük liderimiz Şehit Necdet Koçak abimizin emaneti üzerine o emanetini biz sürdürmemiz için bize ne dedi?
En son sözüydü bu. Arkadaşlar, ağaç budandıkça yeşerir. Sizden ricam bu davayı bırakmayın ve sürdürmeye devam edin. Biz de bu davanın sürdürmesinde bir ferd olarak, bir asker olarak bu davanı sürdüreceğiz. Bizden sonraki nesillere teslim edeceğiz ve bu dava kutsal bir davadır. Türkmen kadiyası, Türkmen davası hayatımızdaki en kutsal davamızdır bizim. Onun için şehidimiz ve bütün şehitlerimizin yolunda gidirik. Hepsini Allah'tan rahmet ve mağfiret dileriz özlerine. Gönülleri müsterih olsun. Bu emaneti, bu ağır emaneti biz ve milletimiz en şerefli bir şekilde taşıyacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Şüphe de yoktu inşallah. Peki hedefleriniz nelerdi?
Hedeflerimiz. Hedeflerimiz bizim, ben kendi adıma konuşayım. Hedeflerim ilk çıktığımda orada birinci dediğim kimin Lücnel Kanuniye'de olum. Bir defa Türkmen milleti Bağdat'ta söz sahibi olsun. Bir kanun çıktığı zaman orada diyeceksen durun arkadaşlar. Keyfinize göre kanun çıkartabilmezsiniz. Biz de varıq. Bu biz de varıq için, bu kelimeni demek için gerek bir muhami Lücnel Kanuniye'de olsun. Birinci hedefim odur. Ondan sonra bu kanunları, çok kanunlar var bizim haklarımız yelinipti. Onları ben çıkarttığım zaman, orada tuunatımı yaptığım zaman, tadilatını yaptırdığımız zaman milletimiz çok fayda görer. İkincisi, bir çalışma içerisinde olacağız. Büyük bir çalışma içerisinde biz Kerkük'ümüz için, Türkmenimiz için çok farklı şeylerimiz var. Petrodolarda çalışacağız. Bütün vüzaralarla anlaşacağız. Kerkük'ün mizaniyesinde fazla pay alağın, Kerkük'ün mizaniyeden verilen hissasını fazla edağın. Ondan sonra bütün dediğimiz kimin vüzaretlerle, riyaset vüzarayla, parlamentoda çalışıp Kerkük'e verilen hisse tayinattan onu fazla edeceğiz. Mesela verilir. Mesela en son bir gün o daha açıklandı. yedi bin iki yüz bize meclis muhafazada verilipti. Ha zamandan itlak olmamıştı. Sözde bir gün itlak olsun. Peki bu neden yedi bin iki yüz olsun? Neden orada çok büyük bir Lobi yapıp da, güzel bir çalışma yapıp da nişi bunu on üç on dört bin yapmayağın? Nişi daha fazla gençlerimiz tayin olmasın? Onun yanında benim tırnak arasında deyirəm, genç, genç, genç. Gençlerimizi öge çıxartmaq için. Gençlerimiz söz sahibi olsun. Gençlerimizi yetirəğin artık daha bazı yerlere. Yani bir yerden bir noktadan sonra bayrağı teslim edip gence arkasında durup bir müsteşar olarak, bir abi olarak onları yetirəğin. Gençler bizim için çok önemlidir. Gençsiz bir hayat olmur. Ondan sonra kadınlarımız için bizde kadın kırmızı çizgidir. Kadınlarımız çok önemlidir. Kadınlarımızı en üst seviyelere getirmek lazım. Bunun için de çalışmak ve çalışmak ve çalışmak. Bir de sağlık yönünde çok büyük projelerim var. Siyahatten sağlık. Siyahatte hedefimde bir büyük bir projem var. Kerkük'te büyük bir siyahi bir şey olsun. Onu ileriki günlerde daha açıklarım özünü.
Peki hocam, son olarak seyircilere ne demek var?
Sevgi ve saygı ve ihtiramım var bütün Kerkük milletine. Hepsine seslenirim buradan. İlk önce herkes seçime gitsin. Bu birinci ricamızdır milletimizden. Milletimiz seçime gitmezse eğer çok şeyler kaybederiz. Bunun bilincinde olsunlar. İlk önce herkes sabah erkenden lütfen xəstələr, yaşlılar sabah erkenden gidin, parmak izleriniz hatta çıxsın, hatta təxəttisi olan yapabilsin. O təxətti bitmədən hatta üzülməyəsiniz. Herkes istirik on bir on birdə bir bayram şöləni etsin ona. Bayram olsun, bayram. Bir Türkmen millətinin bayramı olsun on bir on birdə. Herkes geçsin seçime ve giderken de bize dedikleri kimin biz caddələrdə görürük. Herkes bizi görəndə ustad artıq yengi üz deyirlər bizə, bir şeylər dəyişmək istirik deyirlər bizə. O kelimeleri xatırlasınlar. İlk önce iki yüz on yediye mühürlerini bassınlar. Ondan sonra da gerçek bir muhamileri olan adam, bu fakir adam Metin Hüsamettin yirmi numarasını yirmiye de mühürlerini bassınlar. Allah bizi mahcup etmesin. Allah bizi utandırmasın milletimizin önünde ve biz en son damla kanımıza göre milletimizin hak ve hukukunu difa edeceğiz. Saygı selamlarımı büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ağzınıza sağlık ustad. Bize başarılar dileriz size.
Sağ olun. Teşekkür ederim efendim size de sağ olun.
Çok değerli Türkmen Televizyonu izleyenleri, Türkmen İçin programının sonuna geldik. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.